Selamünaleyküm başkanım.
Aleykümselam, aleykümselam.
Nasılsınız, iyisiniz?
Şükür elhamdülillah, şükür elhamdülillah.
Aa, tanıyabilir miyiz?
Ben Acıpayam Yörükler Derneği Başkanı İbrahim Yılmaz. Bugün güzel bir etkinlikti burada. Abimle tanışma fırsatı oldu. Abimle kaynaşma fırsatı oldu.
Allah razı olsun.
Çok sağ olun, Allah razı olsun. Acıpayam Müftülüğü düzenledi bu kermeste. Resul Hocam zaten akşama da bağırıp duruyor. Köfte yüz lira diyor, pilav elli lira diyor.
İçeriden tepki geliyor. Sen diyorlar kıymalı nasıl elli liraya satıyorsun diyor. <laughs>
Bu müftülüğün, müftülüğün düzenlemiş olduğu bir etkinlik, camilerimizdeki eksik olan yerlere katkı olsun diye. Özellikle zaten deprem bölgesinde hasar veren camilerimizde. Çünkü bizim camiler zaten kırmızı noktamızdır, kırmızı çizgimizdir.
Allah razı olsun.
Yani Allah'ın izniyle ezan da dinmez, bayrak da dinmez bizim Türkiye'de.
Amin, aynen. Çağıralım lütfen, davet edelim.
Herkes buyursun gelsin. Herkes buyursun gelsin.
Sağ olasın başkanım. Hayırlı günler.
Allah razı olsun.
Sağ olasın.